Merhaba arkadaşlar. Y D S YÖKDİL sınavlarında çıkan, en çok çıkan yüz kelimeyi e, size iki video halinde sunacağım demiştim. E, en son e, ellinci kelime fragile, kırılgan kelimesinde kalmıştık. elli bir fundamental, temel, esas, get rid of, kurtulmak, handle, başa çıkmak, heredity, kalıtım, inherit da kalıtım, hostile, düşman, e, immune system, bağışıklık sistemi, impact, etki, implement, uyarlamak, imply, ima etmek, improve, ilerlemek, increase, artırmak. Increase'in karşılığı da decrease'dir. Decrease de azaltmak demektir. Indicate, göstermek. E, indikatörler vardır. Göstergeler aklınızda kalsın. Indicate, göstermek. In, inevitably, kaçınılmaz. Infer, sonuç çıkarmak. Bir paragraftan, bir makaleden bir şeyin çıkan sonuç nedir? What, e, infer, sonuç çıkarmak. Initiate, başlatmak. Interest, faiz. Bankaların faiz artırımı, Merkez Bankası'nın faiz artışı, bankanın faiz artışı, faiz, interest, decrease, increase ve interest ve decrease faiz azaltımı, interest increase e, faiz artışı, Inter, interfere, müdahale etmek, lack of, eksikliği, yokluğu, maintain, sürdürmek, majority, çoğunluk, e, massacre, katliam, e, masterpiece, şaheser, menace, tehdit, merely, sadece, migrate, göçmek, bir yerden bir yere göçmek, e, kavimler göçü gibi, neglect, ihmal etmek, negotiate, pazarlık yapmak, occur, olmak, vuku olmak, outcome, sonuç, participate, katılmak, partiye katılmak, bir toplantıya katılmak, participate, bir sözleşmeye katılmak anlamında, participate, ka katılmak, precedence, önce, bir önceki, bir sonra önceki gibi, precisely, tam olarak, prejudice, prejudice yargı, pre yargı öncesi, ön yargı, prejudice, prevent, eng, önlemek, engel olmak, önlemek, primitive, e, ilkel, premature'den aklınıza gelsin, erken doğum gibi, primitive, ilkel, prone, eğilimli, racist, racist, ırkçı, rasizm, ırkçı, bunlar ırkçılık anlamları vardır. Racist, ırkçı, ratify, onaylamak, approve gibi ile aynı anlamı taşıyor. Ratify, refuge, refugee, mülteci, resemble, benzetme, benzemek, resemble, benzemek, bir olayın birine benzemesi, kalıtım gibi değil bu. E, resemble, anne, anne, şu özellikle benzemek, resemble. Shortage, kıtlık, shortcoming, kusur, bir olaydaki bir kusur, bir üründeki kusur, shortcoming. Stock market, borsa, e, para borsası, e, strike, grev, strike e, e, başlar, işte e, biter, strike announcement diye gözüküyor. Strike, grev, e, superficial, yüzeysel, e, treaty, anlaşma, e, strike treaty, e, grev anlaşması düşün. Utilize, yararlanmak, utterly, tamamen, düpedüz, velocity, hız, oyunlarda vardır bu velocity, hız, yield, ürün vermek, e, tarladan ürün toplamak gibi düşünün, verim elde etmek gibi. E, arkadaşlar hızlıca size bu kelimeleri sunduk ki e, yolda ya da herhangi bir yerde, televizyonda, bir işte bilgisayarda, telefonda hızlıca dinlemeniz ve tekrar etmeniz için e, videoları hızlıca sunuyoruz kelimeleri. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.